Elder Scrolls 4, Oblivion Remake ismiyle bir oyunun 2025 yılında çıkması bekleniyor. Ancak yeni bir haber, bu oyunun detaylarının internette ortaya çıkmasıyla ilgili. Virtuos adlı bir destek stüdyosunda çalışan eski bir çalışan tarafından bu detaylar yanlışlıkla paylaşıldı. Oyunun Unreal Engine 5 ile yeniden yapıldığı ve bunun da büyük bir yeniden yapma çalışması olduğu söyleniyor. Oyunun oynanışında da bazı değişiklikler yapıldı. Bunlardan bazıları Stamina, Sneak, Blocking, Archery ve Hit Reaction'ın oynanışında değişiklikler yapıldı. Blocking sisteminin action oyunları ve Souls-like oyunları için yeniden tasarlandığı söyleniyor. Sneak Icons'unun artık daha kolay görüntülenmesi ve Damage Calculation'ın yeniden tasarlanması. Stamina'nın bitmesinden sonra gelen knockdown sisteminin daha zor hale getirilmesi. HUD'un yeniden tasarlanması ve daha kolay anlaşılabilir hale getirilmesi. Hit reaction'ların eklenmesi ve oyunun daha açık bir şekilde anlaşılmasını sağlaması. Archery'nin modernize edilmesi ve ilk ve üçüncü kişi görüşmelerinde değişiklikler yapılması.